Kendisinden 48 yaş büyük olan Patrick isimli bir adamla evlendikten sonra Amerika'ya yerleşen oyuncu Meltem Miraloğlu, kocası tarafından evden atıldı. Arkadaşları genç oyuncudan uzun süreden beri haber alamadıklarını söyledi. Hayat Devam Ediyor dizisiyle bir anda şöhreti parlayan Meltem Miraloğlu, kendisinden 48 yaş büyük olan Patrick isimli bir adamla evlenmiş ardından Amerika'ya yerleşmişti. Evlilik haberiyle olay yaratan genç oyuncu, bu kez kocası ile yaşadığı sorunlarla gündem oldu. Edinilen bilgiye göre 34 yaşındaki Miraloğlu, kocası tarafından evden atıldı. Soğuk kış günlerinde sokağa düşen genç oyuncunun arkadaşları, kendisinden haber alınamadığını ve merak içinde olduklarını söyledi.